Evet değerli dostlarım, şimdi adres değişikliği yapmak isterseniz ne olacak? Onunla alakalı size kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Olacak olay olay şu. Öncelikle eviniz var, örnek vereyim. Tam Ant- Alanya'da bir eviniz var, örnek vereyim. Evinizi sattınız. Bu evinizi sattığınız zaman adresi bildirmeniz gerekiyor, yeni adresi. Onun için de göç idaresinden randevu alıyorsunuz. Size göç idaresi maalesef e, ödediğiniz harç kadar tekrardan harç alıyor sizden. Yani örnek vereceğim, iki bin lira ödeyeceksen, e, ödemişseniz iki bin lira tekrardan ödüyorsunuz. Yani sadece defter parası değil. Ee, ve daha sonra tapu dairesine giderek bu daireyi sattığınıza dair belge alıyorsunuz. Onu da göç idaresine ibraz ediyorsunuz ve yeni adres bilgisi veriyorsunuz. Örnek vereceğim. Aynı şehirdeyseniz de adres değişikliğinde sadece defter parası ödüyorsunuz. Ama e, kiracı olarak söylüyorum ben size. Ama Antalya'dan Alanya'ya taşındınız. Tekrardan sıfırdan harç ödüyorsunuz. Bilginiz olsun. Yani biz de bu konuyla alakalı e, dün e, Perşembe günüydü. Öyle bir bilgi edindik. Yani e, adam evi vardı. Evini sattı. Ödemiş olduğu iki bin liranın üzerindeki harcı tekrardan ödedi. Ve e, belediyeden ve tapu müdürlüğünden yazı alarak buna göç idaresine ibraz etti. E, bunu da öğrenmiş olduk. Orada o, e, bu vesileyle. E, dedi ki ad, e, şehir içi adres değişikliği olsaydı sadece defter parası ödeyecek. Ama normal e, bir e, oturum izni olan kira üzerine, e, kira kontratı üzerine olanlar mesela şehir değişikliği yaptığı zaman harç tekrardan ödüyorlar. Bilginiz olsun. Hoşça kalın değerli dostlarım.